Exxen TV nedir? Acun Ilıcalı'nın yapımını üstlendiği Exxen TV, Netflix, BluTV ve Puhu TV gibi bir dijital platformdur. Programlar, filmler, animasyonlar, talk show'ları ve daha birçok program bu dijital platformda yer alması beklenmekte. Peki, Exxen nedir, nasıl izlenir ve Exxen TV'de neler olacak, sizler için araştırdık. Exxen TV'de yer alacak 15 program şimdiden netleşti. Yayın hayatına başlamak için gün sayan yeni dijital platform 1 Ocak 2021 tarihi ile erişime açılacak. Ücretli üyelik sisteminin bulunduğu platformda farklı paketler de yer alacak. İzleyiciler üyeliklerini alarak exxen.com üzerinden bu platformu ve içeriğinde yer alan programları takip edebilecekler. Acun Ilıcalı'nın üstlendiği yeni dijital platformda yer alacağı kesinleşen programlar ve diziler ise şöyle: Şeref Bey dizisi, Karakomedi tadında olacak dizinin başrollerinde Haluk Bilginer, Ecem Uzun, Songül Öden, Şükran Ovalı ve Serhat Kılıç gibi isimler olacak. Konuşanlar programı, Hasan Can Kaya'nın hazırlayıp sunduğu ve formatı kendisine ait olan Konuşanlar isimli talk show programı da Exxen'de olacak. Gibi dizisi, Feyyaz Yiğit ve Kıvanç Kılınç'ın komedi dizisi, Ocak ayı itibariyle Exxen'de yerini alacak. Talk Show, ünlü komedyen Tolga Çevik'in programı olan Talk Show da bu dijital platform içerisinde izleyicilerle buluşacak. Sihirli Annem, geçtiğimiz yıllarda TV ekranlarında yayınlanan Sihirli Annem dizisi yeni bölümleri ve yeni oyuncularıyla bu platformda olacak. Zeynep Bastık ve Konukları, müzik şöleninin yaşanacağı Zeynep Bastık ve Konukları programı da önümüzdeki günlerde aynı platformda yerini alacak. Kirli Çamaşırlar, YouTube'a Orkun Işıtmak'ın sunuculuğunu yapacağı Kirli Çamaşır programında ise zorlu sorular konukları bekleyecek. Enis Arıkan, eğlenceli görüntülerin yer alacağı Enis Arıkan'ın programı da aynı platformda olacak. Platformda bulunan diğer projeler ise şöyle: Doğan Kabak ve Ferhat Albayrak ile Garaj programı, Bilim ve İllüzyon'un aynı anda değerlendirileceği Akıl Oyunları programı, genç oyuncuları kadrosunda bulunduran Öğrenci Evi dizisi, MasterChef Junior, Animasyon Kral Şakir ve uzman psikolog Gökhan Çınar'ın Katarsis ile Katarsis X programları, aynı zamanda Reymen ve Berkcan Güven'in bir arada olacakları bir program da bu platformda yer alacak. Platformundaki içerikler için 900 milyon TL harcayan Ilıcalı, konuk olduğu bir YouTube kanalında ücret politikası için, ücretler herkesin ödeyebileceği şekilde olacak demişti. Bunun üzerine YouTube'da yayın yapan Stalk isimli kanal güvenilir kaynaklardan aldıkları bilgilere göre Exxen'in aylık 7 TL 99 kuruş olacağı, yıllık aboneliğinde ise aylık fiyatın 5 TL 99 kuruş olacağını ileri sürdü. Öte yandan alınan kulis bilgilerine göre Exxen yayın hayatına başladığı ilk bir hafta izleyicilere ücretsiz olarak sunulacak, reklamlı ve reklamsız olarak iki versiyon olması beklenmekte.